Başkanın mikrodalgası ışın kaçırıyor. Bölüm 4. Başkanın karısı kentimizi beğenmedi.
Başkanın karısı sevmiyor kentimizi. Başkanın karısı tanımıyor belli bizi. Sokaklarımızı kirletmemiş onun ayak izi. Çünkü kentimizin yok bir denizi. Burayı nasıl sevsin kentimizin yengesi? Bu dizeleri bir köşe yazarı yazdı. Aynı zamanda bir şair. Ama bu yazdığı dizelerin şiir olduğunu düşünmüyordu. Onlar köşe yazısını renklendirmek için kullandığı alt alta yazılmış cümlelerdi. Gerçekten çok iyi şiirler yazardı. Köşe yazıları da fena değildi. Onun yazdığı gazeteyi sırf o yazıyor diye alırdık. O yazdıklarından ötürü öldürüldü. Klasik bir hikaye olabilirdi eğer kim vurduya gitseydi. Kent meydanında herkesin gözü önünde tek kurşunla işi bitti. Olaylar şöyle gelişti. Şairimiz kent meydanındaki parkta sabah yürüyüşündeydi. Bir polis memuru onu şüpheli sandı ve peşinden koştu. Kulağındaki kulaklıkta Çaykovski'den çalıyordu.
Chanson Napolitaine.
Şairimiz çocuksu melodileri sever. Şarkının da verdiği neşeyle bir bankın üzerinden küçük bir atlayış yapıyor. Elindeki pet şişeyi çöp tenekesine basket atıyor. Şarkının son 10 saniyesi filandı. Durdu ve arkasına baktı. Polis şairimizi tanıdı. Fakat söylediğine göre tanıdığı anla tetiğe bastığı an arasında bir saniyeden daha az bir süre varmış ve tetiğe çoktan basmış. Yani yanlışlıkla öldü sevgili şairimiz. Son yazdığı yazı ise yukarıdaki şiirdi. O yerde yatarken çalan şarkı yine Çaykovski'dendi.
Mélodie antique française.
Başkanın karısı kentimizi sevmiyor ama başkan karısını kentimizden çok seviyordu. Karısını internette gördü başkan. Yemek tarifi verirken. Adeta büyülendi onun güzelliğinden. Ama bir türlü bulamadı onu. Haber saldı her yere. Sonunda telefon numarasına ulaştı. Güzellik bir süre naz yaptı başkana. Sadece mesajlaştılar başlarda. Sonunda buluşuldu ve buluşulur buluşulmaz evlendi. Başkan artık renkli takım elbiseler giymeye başladı. First Lady'nin blogu.com artık kentteki tüm bilgisayarların ana sayfası haline geldi. Çünkü zorunluydu.
Su kesintisi haberleri bu sitede veriliyordu. Başkanın karısı ise öyle dönemlerde susuz yemek tarifleri veriyordu. Elektrik kesikken, elektrik yokken yapılacak 5 şey gibi içerikler dönüyordu bu sayfada. Okullarda başkanın karısının tasarladığı önlükler zorunlu hale geldi. Ama ne yazık ki başkan, başkanı olduğu kenti bir türlü sevdiremedi karısına. Çünkü o bir deniz kentinden geliyordu ve bizim kentimizdeki çay bile kuruydu. Başkanın karısı her fırsatta kenti kötülüyordu. Kenti Çok Sevenler Derneği ise başkanın karısına ateş püskürüyordu. Bu yüzden başkanın karısı da Kenti Daha Çok Sevenler Derneği'ni kurdu ve başına geçti. Bir dönem kentli mühendisler arasında kente deniz yapma yarışması bile düzenlendi. Tabii ki deniz yapılmadı. Her neyse. Belki de başkan pes etti. Hatta belki de kendisi iyi de çevresi kötüydü. Özellikle karısı. Karısına ikna oldu ve tüm kenti denizi olan bir yere taşıyoruz.